Arkadaşlar, ben Melek Şeytan Star hediyelerinden neler çıkardım. Bakın, ilk önce bu Buster kostümünü açacağım. 8 tane kalmış. Zaten etkinlikte birinciyim şu anlık. Bakalım ne olacak. Neler çıkarmışım. İlk önce kendime ışık meleği Colt çıkardım arkadaşlar. Sonra da Mendiş Candy'yi çıkardım. <laughs> En sonunda bende olmayan olan melek dili çıkardım. Bende dili yok ama melek dili var. Saçma olmuş. Ve son olarak da bugün sizce ne çıkarmış olabilir? Hadi oğlum, Melek Max'te çıkardım. Sizce son olarak ne çıkardım? <laughs> Hiper şarjdan anlayanlar çok akıllıdır bence. Bakın, kara melek galım var. Kara maskeliydi ama melek oldu. <laughs> Bakın, ilk başta Edgar'dı. Sonra maskeli oldu. Kara maskeli. Sonra da melek oldu. <laughs> Hadi görüşürüz.